Şimdi Köseçoban bizim e, Gülnar'ın en büyük mahallesi. Yaklaşık iki bin beş yüz nüfusa sahip. E, etrafındaki Gezende, Ilısu ve Akova köyleriyle beraber yaklaşık üç bin beş yüze, üç bin beş yüz nüfusa hitap eden bir e, hattımız oldu. E, son yıllardaki ekonomik krizler nedeniyle özel sektörün e, kapattığı hatların e, kronik rahatsızlıkları nedeniyle ulaşımda büyük sorunlar yaşanmaktadır. E, Büyükşehir Belediyesi bu sorunu çözmek amaçlı yaklaşık bu üç bin beş yüz kişiye yirmi Mart tarihinde yaklaşık otuz üç kişilik bir otobüsümüzle hizmet vermeye başladı. Gülnar merkezden e, çıkan e, otobüsümüz işte Akova, e, karayolu kenarında Akova köyüne, Köseçoban'a, e, Ilısu'ya ve Gezende'ye e, hizmet vermekte. yüz on kilometreyi bulmakta yaklaşık şeyimiz, hizmet e, hattımız. kırk altı tane e, kırsal mahallemiz var. Mahalle, e, köyden dönüşen mahallemiz var. Bunların hepsinde e, yaklaşık şey vardı. E, eski köy postası dediğimiz özel e, ulaşım hattı vardı. Son yıllardaki ekonomik krizlerin neredeyse tamamı hiç kalmadı diyebiliriz. Ve vatandaşlarımız çok mağdur bu konuda. Büyükşehir Belediye'miz bu konuda çok isabetli bir karar alıp bu üç bin beş yüz kişiye en azından e, hizmet amaçlı bu hattı sundu bize.
Amanın en, en, en lazım banaydı da, da, da hepiniz duamı aldınız. Oğlum yok öldü, kocam yok öldü, arabasızım, kimse öksüzlüğü bindirdiği yok. Bardaktan tuttum, ta buraya kadar yürüyordum gecenin bir saatinde. E, yarı yolda kaldım. İki sene ayaklarımdan kalkamadım, yolu yürüdüm diye. Araba yoktu, param da yoktu o zaman da. altmış beşliğe ta yeni yetip otururum ben, dört beş ay oldu, bahardan berisi oldu. Da çocuğum çekip attım. Gerçekten arabanın geldiğini duydum mu, atıldığını duydum mu? Tövbe olsun, deli çocuklar gibi oynayacaktım neredeyse böyleliğine yani. Oo, Allah razı olsun. Çok oy kız memnun olmak ne demek? Sanki bana verdi bu arabayı. Ee, köye değil de bana verdi bu arabayı.
Yani. Çok memnunum, çok, çok memnunum. Ee, er, öbür arabalar erken gidiyor ama ne yapalım, ben az gecirek kalkarım. Dizlerim sızılı olunca bunun çıktığı iyi oldu yani. Çok teşekkür ederiz. Bizi çok mutlu etti Vahap Seçer Bey. Çok mutlu etti. Teşekkür ederiz onun için.